Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ambulansın içerisinden son çıkan kazanır videomuzda karşınızdayız. Büyük ödülümüz 50.000 TL. Yanımızda kimler mi var? Hadi gidip bakalım. Arkadaşlar Başak yanımızda, İlk yarışmacımız o. Neler düşünüyorsun?
Ambulanstan bence ben çıkmam. Zaten sevdiğim bir ortam. Öyle sağlık falan filan şeyleri.
Ne yaşayacağına dair herhangi bir fikrin var mı? Ne olacak?
Yani bence kapalı alanda uzun süre kalmak zaten yeterince böyle...
Başına neler gelecek?
Sen ne yapacaksın bize?
Ya arkadaşlar bu sadece sabır işi değil yani, öyle içeride beklemeyecekler. Ben ve sabotaj ekibim olacak.
Ne yapacağım?
Birazdan sabotaj ekibimi yanıma çağırıyorum ve onları da göreceksiniz. Onları dışarı çıkarmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bu bir psikolojik savaş olacak. Aynı zamanda sabır, güven testi, içinde çok şey olacak gerçekten.
Ben çok güvenilirim. Bunu ben hallederim bence ya. Ama bir tık yani senin hazırladığın etaplar beni korkutmuyor değil.
Hadi bakalım. Ay, çok eğlenceli olacak.
Şu an içimden bir şarkı geçiyor.
Ben çok eğleneceğim en azından.
Eyvah yandık. <laughs>
Evet, yanımızda Efe var arkadaşlar. Efe'cim ne düşünüyorsun?
Ben çıkmayacağımı düşünüyorum. Bu yarışmalarda bence yeteri kadar iyiyim.
Bence de yani biz kızlar erkekler takımı yarışmalarında çok iyiyiz. Ben sana güveniyorum. Gerçekten benim favorim sensin.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. Ve arkadaşlar Rüya yanımda, kendisi hırsıyla bilinir. Bu tarz yarışmalarda yenilince birazcık sinirlenir ama ben ona da güveniyorum. Bence benim favorim sensin yani. Acı yeme olsun, bu tarz challenge'larda çok başarılısın.
Çok teşekkür ederim.
Ben bu yarışmada da çok başarılı olacağını düşünüyorum.
Ben de kendime güveniyorum.
Sen neler söyleyeceksin?
Hani böyle bir yarışmada sona kalacağımı düşünüyorum ama yine de bilmiyorum yani. Herkese bol şans diliyorum.
Evet arkadaşlar, bu arada söyleyeceğim bir şey 50.000 TL ödülü. Bunu aslında en son söyleyecektim ama şimdi dayanamadım. 50.000 TL ödülü hep birlikte sonuna kadar kalıp dayanırlarsa bölüşecekler. Yani aslında bu hem birlikte yarışacakları hem de birbirlerine karşı yarışacakları bir savaş olacak. Evet Rüya, seni gönderelim. Ve karşımızda en sevdiğim kuzenim Tubi. <laughs>
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Favorim, favori yarışmacım gerçekten.
Bana çok güvenme dostum, ben sana söyleyeyim mi?
Sana çok özel şeyler hazırladım gerçekten.
İşte onun için çok güvenme bana. <laughs> Ben çok dirayetli değilim yani sonuçta.
Ben senin çok başarılı olacağını gerçekten düşünüyorum ama.
İnşallah. İnşallah.
Sana da özel söylemek istediğim bir kural var. Ya sana bahsetmeyeyim ya. Sana bir şey daha söyleyelim.
<laughs> Sen
Ben en son ondan sonra bahsedeyim ondan.
Tamam, nasıl istersen. Ben gidiyorum o zaman.
Tamam, seni de böyle alalım o zaman.
Gidiyorum. <laughs>
Şimdi herkes hazırsa kuralları kısaca açıklıyorum arkadaşlar. Ambulansın kapıları kapandıktan sonra siren sesiyle beraber yarışmamız başlıyor. Ve hepiniz beraber sonuna kadar dayanıp eğer sonuna kadar kalırsanız 50.000 TL ödülü paylaşacaksınız. Ama eğer bir kişi giderse aranızdan ödülümüz otomatikman 25.000 TL'ye düşüyor. Yarısı gidiyor. Yani 3 kişi 25.000'i bölüşeceksiniz.
Tamam. Tamam.
Eğer bir kişi daha dayanamaz, o da elenirse ödül yine yarı yarıya iniyor. Bir yandan birbirinizle yarışırken bir yandan da ekip olarak çalışmak zorundasınız. Ben bunu yapacağınıza kesinlikle inanmıyorum. Bence hiç kimse buradan para almadan gidecek. Sizin için çok büyük sürprizlerim var. Herkes anladıysa başlayalım.
Evet arkadaşlar, yanımda sabotaj ekibim Emir, Efe mi?
Ve Efe. <laughs> Rüzgar.
Rüzgar. Arkadaşlar ilk planımız ne biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Emir sen biliyor musun? Hemen söylüyorum. Koku bombası.
Nasıl ya? Videolarda gördüm de ben bilmiyorum.
Koku bombası arkadaşlar. Şimdi hazırladığımız sarımsak yağını 2 adet pamuğa şey yapıp ama
Çöplere mi atacağız? Olaya
içeriye atacağız. İçeriye atacağız. Onlar kapalı alandayken içeriye sarımsak kokulu iki tane
<laughs> Yandık oğlum, yandık.
<laughs> koku bombasını atacağız.
Yani 12,5 12,5 bölüşürüz bu parayı.
Bir şey diyeceğim. Ben burada sıcakta bayılırsam müdahale...
Sen rahat ol, ambulanstayız.
Rüya sıcakta bayılacak tek kişi benim. Başak bozuk değilse de bozacak.
Bozuk değil ya. Bir de dolanmış birbirine. Kim kullandı arkadaşlar bunu en son ya? Bayağı havaya giriyorum ben böyle. Şimdi ciddi soruyor musun bunu bana ya?
Cidden yapabilecek misin?
Tansiyon ölçmek dünyanın en kolay işi.
Başak cidden soruyorum ben <laughs> kendi bir şey.
Aşk olsun ya.
Annem üniversitede doktorluk okumuştur.
Şu an kırdın beni ya.
Ondan sonra
Nerede doktor okulu? Uydurma, okuduğum bölümü biliyorum. <laughs>
Tuğba tansiyonun 17 olmuş, çabuk çık buradan.
En başta beni kovalıyormuş.
Evet. Hazırsan başlıyorum.
Şöyle kol kalp hizasına getirmem lazım.
ambulansdayız. Müdahale edin.
Aynen kalp hizasında.
Tamam.
Çok şey yapmana gerek yok.
Teyze ölüyor. Tövbe estağfurullah. Kaç çıktı?
Biraz düşük.
Kaç?
10'a 7.
Vallahi mı?
Valla.
Nereden anladın 10'a 7 olduğunu?
Onda böyle buradan tık tık diye ses gelmeye başladı. 7'de de son sesi duydum. Tansiyon ölçmek bu kadar kolay bir şey aslında.
Normalmiş tansiyonu.
Alo.
Burada kaza sıralarında kullanılan boyunluktan var.
Alo.
Evet arkadaşlar, içinde sarımsak yağı olan burada. Burada da pamuklarımız.
Var mı cidden?
Evet.
Koy.
Evet, sıkıyorum. Sıkıyorum.
Gözüme kaçtı.
<laughs>
Uy, bu nasıl bir koku?
Aa, sarımsak kokuyor. Sen de kokla dayıcığım. Evet, bol bol sıktım. Arkadaşlar, Emir koklamak ister misin? Nasıl?
Ay çok kötü kokuyor.
Hadi o zaman gelin.
Hadi.
Hazırlanın. Gidiyoruz arkadaşlar. Talimatlarımı dinleyin. Arkadaşlar bombalar hazırsa içeri atıyoruz.
Ve kaçacağız.
Evet.
Bas değil mi de? Ay.
Nasıl gidiyor?
O ne be?
Emirhan!
Başak.
Emir at! Koku bombası!
Üstüme attı. Ne kokusu?
Ne be? Kokuyor bu.
Kokuyor.
Ben daha alamadım kokuyu ya.
Yok kokuyor Tuğba.
Ben buradan aldıysam siz nasıl aldınız? Elektroşok işte.
Bir şey söyleyeceğim. Maske.
Maske bulun.
Maske bulun. Maske.
Maske.
Neden gerçekten bana anne?
Burada burada burada. Tamam.
Allah şükür park.
Maske ver.
Maske yoksa da galoş var.
Galoş verin.
Galoş. Galoş al, galoş al. Ne bu koku ya?
Wow.
Daha kolayı var.
Abi insan atar da böyle kocaman bir şey mi atar buraya ya?
Ya çok kötü kokuyor.
Bari minik minik atsalardı.
Bir fikrim var.
Hah.
Bunu Toparlayıp dışarı atalım.
Tamam çekil Rüya, ben alayım.
Ay.
Rüya açıldı bir tane bir şey.
Ya kocaman yerlere şey bulamadım.
Poşet yok mu?
Galoşa koy.
Ay elime de.
İyi.
Benim hep battı. Dur benim elim.
Bir şey söyleyeceğim.
Niye benim elim battı?
Can kapıyı açarsa Can'ın kafasına atın bunu.
Atalım üstüne atalım.
Evet.
Başak gel, sana veriyorum bu görevi.
Tamam.
Gel bu köşede dur çabuk.
Arkadaşlar bakıyoruz ne durumdalar, gerçekten çok merak ediyorum.
Ben de.
Hazır mısınız? Açıyorum. Açıyorum. Açtım.
Aha.
Oh, ne oldu be? Oh.
Üstüme gel. Başak beni yaktı Başak. Çek çek. Üstüme geldi, çek.
Biraz ben.
Dayanmışlar. Dayanmışlar arkadaşlar. Gerçekten çıkmadılar. Çok şaşırdım. O zaman
Ama biz böyle pes etmeyiz. Biz böyle pes etmeyiz. Bizim daha çok şeyimiz var arkadaşlar.
evet arkadaşlar, çok büyük planlarımız daha var. Hadi bakalım.
Evet.
Sıradaki planımıza geçelim.
Her şey böyle karşılıklı.
Hadi güzel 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 güzel.
Güldüm. Oh oh.
Bitti bile
Yapma, çocuğun kafası sıkışıyor orada. Baktın ki hasta seni çok zorluyor. Tamam mı? Bunu alıyorsun.
Ağzını bakla.
<laughs> Bunun hakkında hiçbir bilgim yok.
Bilek için mi o? Bantlıyor mu?
Bence bunu burada asıyorlardır ya.
Bantlıyor musun? Kızım zindan mı burası?
<laughs> Ambulans tabii.
<laughs> Başak iyi de daha kötü bir şeye atarsa yaparsa ne yapacağız?
Ya idare edeceğiz Tuba. Efe bilmiyor.
Arkadaşlar sıradaki planımız dondurma planı. Ama bu öyle bildiğiniz dondurma değil. İçerisi biraz fazla sıcak geldi bana. Birazcık onları üşütelim diyorum. Ne diyorsunuz?
Çok mu?
Evet. Arkadaşlar arkanın klimasını en soğuğa alıyorum. Donacaklar şimdi. Hazır mısınız?
Hazırız. Sonra kaçacak mıyız?
Evet. Evet.
Aha!
Niye kapattılar ki?
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Bir şey diyeceğim. Orada ışıklar falan şey yapıyor. Ne oluyor?
Abi bir klima açılıyor, bir kapanıyor, bir ışık gidiyor, bir geliyor.
Olmaya bak. Acaba ilk defa bizim üşümeye mi başladı?
Yo bence bu düşünme falan değil, bizi yakıyorlar.
Ama soğuk geliyor.
Soğuk esiyor.
Ve biraz serinleyin diyoruz.
Evet.
Serinleyin.
Ne kaçalım mı?
Serinleyin.
Kaçalım mı?
Hadi kaçalım.
Hadi kaçalım.
Nereye kaçıyorsun? <laughs>
Klimayı 16'ya mı almış? Ne yapmış? Bayağı serin oldu.
Serin olmaya başladı bayağı.
Buradan atacaklar.
Çok soğuk bura.
Şu an benim için iyi.
Buraya geldi.
Sizi bilmem. Serin olması şu an benim için iyi.
Bir şey diyeceğim, şu an en sıkıntıda olan kişi benim. Kapı açıldan bomba bana gitti.
Oğlum bombamı niye atsın sana, manyak mısın?
Yo bak hazırladık bak bununla koku bombası bunu böyle göndereceğiz geri.
Evet.
<laughs> Üşüdün mü?
Verdim ya bir de bayağıdır.
Aa, ben serinlik severim.
Bir dakika ben şöyle konuşacağım.
İyi geliyor bana serinlik. Derya olsa şimdi var ya, iki tane battaniye koymuş üstüne. Derya hiç duramıyor serinlikte.
Harbiden burada bir tane daha battaniye olması lazım ya. Hiç üşüyen hasta yok mu burada?
Serinlik şu an iyi, güzel.
Ya bir anda kapı açılırsa ve bir anda sis bombası atarlarsa?
Oğlum niye taktın bombaya? Sürekli bomba bomba. <laughs> Atmıyor bomba.
Mezun patlayacağız böyle bomba demekten.
Aynı şey bir daha yapma da.
Serinlik ama biraz artıyor sanki gibi geliyor bana serinlik.
Gel gel.
Arkadaşlar bence üşümüşlerdir diye düşünüyorum ve onlara battaniye getirdik.
Battaniye.
Acaba battaniye almak isteyen olacak mı? Gerçekten çok merak ediyorum. Ve kapıyı açıyorum.
Sis bombası mı?
Arkadaşlar nasılsınız?
İyi.
Biraz fazla serin olmaya başladı.
Biz de size battaniye getirdik.
Karpuz.
Size battaniye getirdik.
Ya başa ver, başa.
Battaniye isteyen var mı? Hayır, hayır.
Başa ver.
İsteyen buradan alacak. Battaniye isteyen varsa buradan alabilir.
Gitme gitme gitme. Bir şey söyleyeceğim. Efe öyle olmaz.
Ben istemiyorum.
Battaniye isteyen varsa buradan alabilir arkadaş.
Şimdi ben seni...
Yok, ben istemem.
Son teklifim. Son teklifim. İstiyor musunuz?
Efe ben tutuyorum seni.
Ben yok, istemiyorum.
Tutacağım biraz.
İstemiyorsunuz.
Efe, Efe alırsan ama çıkarsın.
Maalesef.
Efe yapma.
Efe çıkıyorsun. Evet.
Efe çıkma.
Arkadaşlar benim kibar teklifimi hiçbiriniz değerlendirmediniz.
Battaniye gel.
Siz bilirsiniz. Görüşürüz. <laughs> Nasıldı?
Arkadaşlar almadılar.
Almadılar. Gerçekten.
Ben de çok üşüyecekler.
Gerçekten çıkmadılar. Ben de çok şaşırdım arkadaşlar. Arkadaşlar sırada reddedemeyeceği bir teklif sunacağım Efe var.
Reddet.
Gerçekten çok merak ediyorum. Bu teklifi reddedebileceğini hiç düşünmüyorum. Açıyoruz. Nasıl gidiyor arkadaşlar?
Çok kötü.
Gerçekten beklediğimden çok daha iyi performans sergiliyorsunuz. Ama şu andaki planım ne biliyor musunuz?
Sana bakışımı görüyorsun değil mi? Sana o kokuyu atayım derken benim üstüme attı, biliyor musun karın?
<laughs> Şu andaki planımı hemen söylüyorum. Birine bir teklif sunacağım. Reddedemeyeceği bir teklif. Soru değil daha doğrusu, bir teklif. Eğer ki bir dakika içerisinde ambulansın içerisinden çıkarsan sana söz veriyorum Fenerbahçe'nin tüm takım imzalı formasını hediye edeceğim.
Hayır hayır. Bir dakika.
Dur.
Bir dakika.
Hayır.
Bir saniye, bir saniye. Fiziksel müdahale yok. Bakın konuşarak ikna edebilirsiniz.
Efe mantıklı düşün bir dakika.
Bir dakikam var bak.
Bir dakika.
Forma 50 binden daha pahalı.
Efe bir şey. Tamam.
Değildir.
Daha pahalı.
Değildir.
Efe bir şey diyor.
Fenerbahçeli tanıdıklarım var.
Bir dinle.
Bakın.
Kadın deri
Fiziksel temas yok.
Tamam bir dakika.
Konuşarak ikna edebilirseniz edersiniz. Bir dakikayı başlatacağım şimdi ama çekemezsiniz. Bir dakika başladı.
Efe bak dokunamıyoruz.
Yapma yapma.
Dokunamıyoruz.
Yapma Efe, yapma Efe gitme.
Dokunamıyorum.
Efe bir şey söyleyeceğim. Bak beni dinle.
Yedekler daha iyi.
Halledin. Yedek
Tüm takım.
Dokunmamam lazım.
Tüm takım imzalı forma Efe.
Dur.
Ya hayır.
İrfan Can Kahveci'yle tanıştıracağım seni. Tamam.
Emin.
Nerede onu tanıştıracağım?
Evet.
Halledeceğiz merak etme. Gideriz beraber.
Tamam mı, çözüldü mü?
Daha bir dakika bile dolmadı.
Tamam. Bir dakika dur.
İrfan Can Kahveci.
Hayır.
Tanışırız. İrfan Can Kahveci'yle tanışacağız. Tamam mı?
Eğer bu parayı alırsan PlayStation paranı tamamlayabilirsin.
Beni dinle. Evet.
Tamam okey o zaman.
Efe evet, son kararını vermeni istiyorum artık.
Gitmiyoruz. Gitmiyoruz. Gitmiyoruz.
Arkadaşlar gerçekten beklediğimden çok çok daha iyi çıktılar.
Evet.
Yani Efe'nin bu teklifi gerçekten reddedebileceğini ben hiç düşünmezdim.
Şimdi ne yap?
Şimdi Rüya'ya bir teklifim var. Hadi bakalım Rüya'ya gidelim. O da gerçekten Efe gibi reddedebilecek mi merak ediyorum. Arkadaşlar şimdiki teklifim Rüya'ya olacak. Ona tek reddedemeyeceği bir teklif sunacağım. Ama bu sefer müdahale olmasın diye telefonla arayacağım içeriye. Arkadaşlar buradan içeriye arayacağım ve içeriden Rüya ile özel görüşeceğim.
Ne?
Telefon çalıyor.
Bu mu açıyor?
Bir şey söyle.
Efendim? TRT Pop.
Rüya ile özel görüşmek istiyorum.
Tabii.
Kim? Can mı?
Alo, kamatale. <laughs> Alo, kim?
Sana reddedemeyeceğim bir teklif sunacağım. Ama Efe'ye olduğu gibi müdahale etmesinler diye özel olarak konuşmak istedim seninle. Duyuyor musun? Beni kimse duymuyor değil mi?
Yok, duymuyor.
Tamam. O zaman sana teklifimi sunuyorum. Rüya, 16 Eylül 2025'te ikinci K-pop festivali varmış duyduğuma göre. Eğer ki şimdi kapıyı açacağım. Bir dakika içerisinde dışarı çıkarsan o festivale sahne önü iki kişilik bilet sana hediyem.
Hem de sahne önü.
Hem de sahne önü. Düşün. Ben kapıyı açınca bir dakikan var.
Böyle kapıları tutun, kapıları tutun.
Bir şey söyleyeceğim Rüya.
Kapıyı tutma, Rüya tutun.
Rüya sakin ol. Bak beni dinle. Az önce konuştuk.
Rüya bir saniye bak bak Efe'yi nasıl ikna...
Mukavele dedik.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de 16 Eylül'de konser varmış.
Ne konseri? Kimin konseri?
K-pop dedin değil mi?
K-pop konseri. Hem de en sevdiğim grubum.
Tamam ama bak biz de senin sevdiğin bir grubuz.
Rüya bak bir şey diyeceğim. <laughs> Bu grubu satamazsın.
Ya harcama bizi. Sakın biz...
Hepinize tekrar merhaba.
Merhaba.
Bir teklifi duyduk. Teklifi dinledik, duyduk.
Rüya? Rüya hani duymuyorlardı?
Ve biz de çok iyi bir şey diyeceğim.
Duymuyorlardı. Gelip kulağımın yanına yaklaşmaya başladılar çok.
Bir dakikan başladı.
Rüyacığım bak.
Ben sadece cevap almak
Bir şey diyeceğim.
16
Temas.
istiyorum.
Eylül'e çok var, tamam mı?
Bir dakika.
Rüya.
16 Eylül'de belki başka bir şehirde oluruz. Belki başka bir yere gitme.
Rüya temas olmadığı için sadece böyle.
Temas yok.
Belki de
Rüyam.
Bir dinle, bir dinle, bir dinle, bir dakika, bir
Amerika'ya gideriz.
Bak bir sakin ol.
dinle, bir dakikamız var, bir saniye.
Hayır.
Sahne önü iki tane bilet.
Tamam, bir saniye.
K-pop Festivali 2.
Rüya hayır, canım benim Rüya.
İki tane çok özel grup çıkıyor.
Canım canım.
Rüya biz de iyi bir grubuz, yapma.
Blackpink mi çıkıyor?
<laughs> Bilmiyorum.
Rüya kazanır. Rüya kazanırsak biz sana alırız bileti.
Belki benim. Hallederiz ya.
Hallederiz. Söz alırız.
Ya 16 Eylül'e çok var, alırız Tuğba.
Sahne önü diyorum Rüya.
Ya sen beni almaya ver.
Ben bulurum.
Hatta belki bağlantılarımı kullanıp VIP.
Benim de gazeteci arkadaşlarım var. Ben de bir şey
VIP.
Biz de seviniriz.
söyleyeceğim.
Belki direkt sahne arkası tanışabilirsin.
Bir şey diyeceğim.
Ya bak belki, hepsi belki,
Sahnede
Rüya son 14 saniyen.
belki, hepsi belki, kesin değil.
Rüya bana güven.
13, 12,
Son 14 saniyen.
Rüya konserlere gittiğimde birçoğunu en önden izlemiş insanım.
11,
Lütfen şey yapma.
Rüya son 5 saniyen.
Dinle bunu.
Kararını ver.
Birlikte gideriz hatta.
Kalıyorum.
Oh, teşekkür ederim.
Kalıyorsun.
Gitmiyoruz.
Gitmiyoruz.
Gitmiyoruz. Gitmiyoruz. Gitmiyoruz.
Beni şaşırtmaya gerçekten devam ediyorlar.
Çok iyiler.
Gerçekten çok iyiler.
Ama bizim daha çok zorlu cezalarımız var onlara.
Evet, evet arkadaşlar, sıradaki planımız ne? Söyleyeyim mi?
Ne?
Çok çirkin.
Hedefimiz Tubi. Tubi neye dayanamaz? Sıcağa.
Sıcak. Ona sıcak yaparım.
Bu sefer içerinin ısısını kaynatalım.
Sıcak.
Kaynatalım mı?
Evet. Kaynatalım.
Hadi bakalım kaynatalım o zaman.
İçerinin sıcaklığını arttırıyorum bu havada.
Kaçarım ben.
Arkadaşlar Tubi sıcağa dayanamaz. Gerçekten dayanamaz. Arkadaşlar gerçekten şu an ne haldeler merak ediyorum. Şimdi kapıyı açacağız ve buz gibi bir kola. Tubi sıcağa hayatta dayanamaz. Kolaya hayatta dayanamaz. Gerçekten bakalım ne yapacak? Bu sefer ben gerçekten eleyeceğimizi düşünüyorum.
Ben de kaçarım.
Ha. Hadi bakalım. Buz gibi kola.
Aha.
Buz gibi kola isteyen var mı?
Hayır teyze. Hayır.
İsteyen var mı? Buz gibi kola.
Teyze hayır ya.
Rüzgar getir bana kolayı lütfen.
İçerisi biraz sıcak. Hayır.
Çıkarsan kolayı alırsın.
Biz burada.
Ama Rüzgar.
Biz buradayız. Kola burada.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Bence suyla da burada kal.
Arkadaşlar buz gibi.
Bir şey söyleyeceğim. Yok, buradayım. Bir dakika buradayım.
Arkadaşlar evet.
Evet, teklifini dinliyorum.
Bu sıcaktan yani lıkır lıkır şu buz gibi
Aksi.
Ama beni kötü yerden vuruyorsun.
şu kolayı lıkır lıkır böyle yudum yudum
Benim damağım kurumuştu ya.
İnşallah. Bir dakika.
serinletmek istemez misin?
Teyze.
İçer misin teyzeciğim?
Teyze son bir şey diyeceğim.
Söyle.
Belki de onun içinde farklı bir şey var, o kola değil. Nereden?
Tuba başlı bana.
Vallahi bildiğin asitli kola.
Bakın bakın bakın. Bakın içebilirim isterseniz o. Uf, buz gibi.
Bir şey diyeceğim. Ben kola sevmiyorum.
Buz gibi.
Deneyeyim mi kola olduğunu?
Tuba hiç konuşmayacağına ve gitmeyeceğinden eminim.
Bilmiyorum arkadaşlar. 15 saniyeniz var.
Kasayla kola alırız ya.
15 saniyeniz var.
Kasa.
Bir dakika, aklıma bir şey geldi.
15 saniyede
Ben kapıyı kapatıyorum.
Bir yudum
İstemiyorum.
kapıyı kapatıyorum.
versene.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu nasıl kapatacağım? Bir dakika. Çekilin. Ve o kola için sizleri vallahi satarım yani.
<laughs>
Tuba nereye gitti?
Arkadaşlar Tubi'yi eledik.
Ver ver ver. Ver ver dostum ver. Ver.
Tubi ya.
Ah, lıkır lıkır iç.
Bizi kolaya sattın.
Arkadaşlar.
Sıcak. Ve biliyorsun kolaya yani. Hayır diyemem. En sevdiğim.
Aa, telefonu burada kaldı.
Neyse, ne kadara düştü? Ne kadara düştü hediye? Ödül?
Sattı.
25.
25'e mi düştü?
25.
Zaten aman bana ne be.
Kapat, çık çıktı, çıkın dışarı. Hain.
Arkadaşlar size en sevdiğim kuzenim olduğunu söylemiştim. Gerçekten. Sayesinde 25.000 TL'den kurtuldum.
Yani
Seni nereden vuracağımı çok iyi bildim.
25 bin kola da çok şey olmadı.
Hem bir kolayı bütün ekip arkadaşlarını sattın.
Adil olmadı ama. Ama Can, klimayı açtın, sıcak oldu orası. Bak ben sana söylüyorum.
Seni tebrik ediyorum. Gerçekten seni tebrik ediyorum. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Ben de kendimi tebrik ediyorum. Canıma değsin, ne yapayım? <laughs> Grup arkadaşlarıma aslında hiç güvenmiyordum, söyleyeyim. Duyamazlar beni zaten şimdi. Efe neredeyse satıyordu bizi. Rüya hala diyor ki keşke kabul etseydim. İlla bir tanesi satacaktı. Ben satmış oldum, kolamı içmiş oldum. Çok da iyi oldu.
Arkadaşlar planlarım işledi.
Gel.
25.000 TL'ye düşürdük.
Oh.
Bir kişiyi eledik. Şu andaki sıradaki planımızla bence bir kişiyi daha kesinlikle eleyeceğimizi düşünüyorum. Sıradaki planımız Başak'ın korkulu rüyası yumurta. Arkadaşlar Başak ablanız gerçekten çiğ yumurtadan hele kabuklarıyla gördüğü zaman ismini bile duyduğunda artık küçükken bir şey mi olmuş bilmiyorum. Ama midesi bulanıyor, kusası geliyor. Yani ben o yumurtayı kırıp oraya koyduğumda onun orada duracağını hiç sanmıyorum. Hadi gidelim. Size çok güzel bir hediyem var.
Ne?
Yemek mi getirdin?
Evet, yemek getirdim arkadaşlar. Buyurun. Hoppala, şöyle bırakıyorum.
Anne, anne! Anne!
Demiştim. Demiştim arkadaşlar. Dayanamıyor.
Bir saniye sürmedi be.
Gerçekten dayanamıyor. Karımı tanıyorum ya. İnsanın karısını tanıması çok güzel bir şey gerçekten.
Ne oldu?
Arkadaşlar.
Oha, tüyleri diken diken olmuş cidden.
Bak arkadaşlar bakın. Gerçekten.
Şaka gibi.
Görüyor musunuz? Şaka yapmıyorum. Karımı çok iyi tanıyorum. Kaldı iki kişi. Hadi onların yanına gidelim. Ve işte benim hiç şüphem olmayan, kazanacaklarından, kimseyi satmayacaklarından hiç şüphem olmayan favori iki yarışmacım siz kaldınız. Gerçekten herkes elendi ama siz buradasınız. Ve son etapa geçelim mi artık? Son etapa geçiyoruz. Şu anda arkadaşlar size bir bilgi vereyim. Tubi elendiğinde 50.000 TL'lik ödül 25.000 TL'ye düştü. Başak elendiğinde 25.000 TL'lik ödül 12.500 TL'ye düştü. Son bir oyun oynayacaksınız.
Ne?
Bu güvene dayalı bir oyun. Oyunumuzu anlatıyorum. Sizler daha buraya gelmeden önce ambulansın içerisine iki tane Truva atı yerleştirdim.
Dua.
Sizin 3 dakika vaktiniz var. 3 dakika içerisinde Truva atını birlikte bulup ambulanstan çıkarsanız 12.500 TL'yi kazanıyorsunuz. İki tane var. Biriniz birini, diğeriniz birini bulmak zorundasınız. Ama şöyle bir durum var. Eğer ki biriniz önce bulup arkadaşını, kuzenini, kankisini terk edip parayı tek başına almak isterse o da kendi bileceği şey. Ben sizin takdirinize bırakıyorum. 3 dakika başladı arkadaşlar. Hadi bakalım. Bulabilecek misiniz? Gerçekten çok merak ediyorum. Hakikaten çok iyi sakladım. Gerçekten çok iyi sakladım. Arkadaşlar bulabileceklerini pek sanmıyorum. Ben buradan para vermeden gideceğim bence.
Oh kafam. Yiyorsun. Allah.
Evet arkadaşlar 1,5 dakika oldu. Hala bulamadınız. 1,5 dakika oldu. Gerçekten bugün günün şanslısı benim bence. Evet. Efe yok mu hiçbir yerde?
Oğlum bir tane buldum.
Oho, oo, buldu. Buldu. Hiç beklemiyordum.
Rüya dur çıkma, buraya kadar geldik.
Gerçekten beklemiyordum. Arkadaşlar şu anda ikisi aralarında anlaşamıyorlar.
Tamam hadi.
Rüya çıkmadı. Rüya çıkmadı. Rüya çıkmadı.
Dedi ki biz bir takımız, buradan çıkmamalısın Rüya dedi. Ben de dedim ki haklısın, biz bir takımız, birlikte arayıp birlikte çıkacağız dedi.
Şaşırdım gerçekten. İkiniz de para alamayacaksınız demek ki. Çünkü diğerini öyle bir yere sakladım ki gerçekten bulabileceklerini hiç zannetmiyorum.
Rüya bence sen çık, bulamadık zaten diğerinde.
Olmaz. Seninkini de bulacağız, birlikte çıkacağız. Anca beraber kanca beraber. Buralara falan
Çok şaşkınım şu anda. Gerçekten çok şaşkınım.
İyi.
Son 10 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Buraya bak. Oraya bak. Buldum. Buldum. Çıkabiliyor muyuz?
İşte bu.
Gerçekten, gerçekten beni çok şaşırttınız.
Başardık mı?
Ne kazandılar?
Gerçekten 12.500 TL, 12.500 TL ikisi ama gerçekten para değil önemli olan.
Rüzgar.
Hani bırakmadınız birbirinizi, gerçekten çok şaşırdım ha gerçekten.
Gel gel.
Yani sen teyzen gibi değilsin, sen de annen gibi değilsin gerçekten. Ekibi satmadınız.
Bir dakika, ben kabul etmiyorum ama benim de ödül değildi ya.
Sıcağı vermeseydin arkadaş, sıcağı vermeseydin ben
Ekibi satmadı arkadaşlar. Size en başında demiştim. En favori iki oyuncum onlardı gerçekten. Hiçbir zaman onlardan olan inancımı kaybetmedim. 12.500 TL sizindir, yarı yarıya paylaşacaksınız. Artık sizde. Sizi tebrik ediyorum gerçekten.
Ben zaten çok güveniyordum yapabileceklerine.
<laughs>
Biz bunları verelim o zaman. Bir şey diyeceğim. Efe, Emir, Rüya.
Evet.
Bize de ikişer buçuk verseniz bari ikişerlik.
Çıkmasaydınız.
12,5 mu alıyorsunuz toplam?
Ama benim Çıkmasaydınız.
Çıkmasaydınız.
Arkadaşlar para kavgası devam ediyor. Hepinizi çok seviyoruz. Yeni konseptimizle karşınızdayız. Bundan sonra bu kanalda bu tarz videoları göreceksiniz. O yüzden bizleri takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.